Hiç şüphesiz hekim olmak büyük bir emek gayret ister. Hiç şüphesiz diş hekimi olmak, hekimliği kazanmak, o zor tahsili bitirmek ve nihayetinde mesleğe adım atmak büyük bir başarıdır. Bu sıradan bir iş değildir. Ama hekim olmak tek başına bir insanı üstün kılmaz. Hekim olmak, üstün olmak, yüce olmak anlamına tek başına gelmez. Üstünlük hekimlikle, hakimlikle, valilikle, zenginlikle, şöhretle, kudretle olmaz. Üstünlük evvela hiç değilse insan olmakla, her halükarda da hakka ram olmakla olur. Ben sizlere sadece hekim olmanızı değil, aynı zamanda hakkı bilen, hakikati bilen, insanı seven, karşısına gelen her bir hastayı sadece hasta olarak değil, ailesinin bir ferdi, annesi babası gibi gören, ona tepeden bakmak yerine kendini onun yerine koymaktan vazgeçmeyen, empatisini elinden düşürmeyen birer birey olmanızı gerçekten gönülden diliyorum. Sizi, bizi, hepimizi, sadece sizi değil, bizi ve hepimizi indilahide de insanların maşeri vicdanında da değerli kılacak olan tevazumuzdur, insan olan sevgimizdir, hakka olan bağlılığımızdır diyorum. Sizleri bu güzel özel gününüzde tekrar tebrik ediyor, Allah'a emanet ediyorum.